Sayın Orhan Sarıbal, şöyle bir şey var. Özellikle finans dergilerinden bir tanesi Business News, Europa Intelli News ise diyor ki Titanic'e benzetiyor e, Türkiye'nin çılgın politikası diye. Lirayı, politikası lirayı deldi geçti diyor. Hatta Erdoğanomi diyor. Erdoğan'ın ekonomi yaklaşımına takılan lakap. Şimdi biz bu hale gelecek durumda değildik. Yani e, bunun ne olması gerekiyor? Bunun başka bir adı var mı? Yani bilmiyorum. Ne söylemek istersiniz?
Ya şöyle, e, biz hani ben doktor değilim. Tabii ben bunun açıklaması nedir? Ama benim gördüğüm bu e, bambaşka bir e, sosyolojik sorun. Yani bu artık bir e, ekonomik meseleden çıkmış, bir psikolojik bir tedavi sorununa dönmüş bir durumla karşı karşıyayız. Ben böyle düşünüyorum. Ortada bir hasta adam var. Aynen geçmişte Cumhuriyet öncesi Osmanlı döneminde bir hasta adam var ve bu hasta adam Türkiye'yi gerçekten çok ağır bir sürece sürüklüyor. Farkında değil ya da farkında, toplumu görmüyor. Etrafındaki bir grup avare padişahım sen çok yaşa demeye devam ediyorlar. Aynen şuna benziyor bu iş. Hitler savaşı kaybetmiş. Rusya sınırlarından büyük kayıplarla geri dönüyor. Ama Hitler Almanya'da savaşı kazanma kazandığına dair medya üzerinden çağrılar yapıyor. Şu anda buna benzer bir durumdayız. Yani bu e, psikolojik bir vaka artık. Bunun ne bilimsel, ne iktisadi, ne ekonomik, ne sosyal açıklanacak bir tarafı yok. Artık bunu söyleyen yani e, Recep Tayyip ekonomi e, modeli kendine ait bir şey. Yani bunun hiçbir düşünün işte şu anda e, Maliye ve Hazine Bakanı yok ortalıkta. Onun yerine başkanın yardımcısı konuşuyor. Adam istifa etmek istiyor. İstifa ettirmiyorlar. Şimdi böylesine ağır bir tablo öyle karşı karşıyayız. Bunun neresine ne söyleyeceksiniz? Normal değil, akıl yok. Aklın çalışmadığı, fikrin çalışmadığı, bilimin çalışmadığı sadece bir kişinin kendi hırsları ve kendi egosuyla ülkeyi ağır bir, e, derin bir karanlığa sürün, sürükleme iradesini görüyoruz. Bunun da bence tek adı var. Burada bir artık siyasal, artık ekonomi mesele değil, bir psikolojik, bir e, nörolojik sorun olduğunu düşünüyorum.
Peki bu arada Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası bir açıklama yaptı. Merkez Bankası'nın kur seviyesine ilişkin taahhütü yoktur diye. Eskiden Merkez Bankası müdahale ederdi. Yani bir müdahalesi olurdu. Ekonomistler daha iyi bilir. Ben de ekonomist değilim ama sonuç itibariyle euronun ve doların aşağı düşmesi, yani yükselmesi, Türk lirasının aşağı düşmesi aslında Türkiye'nin içinde bulunduğu durumu çok iyi anlatıyor. Siz de çok açık bir şekilde dile getirdiniz. Özellikle asgari ücret noktasında nereye düştüğünü, bir anda nereye kadar nereye kaldığı gözüküyor. Peki Merkez Bankası ne oluyor?
Şöyle, Merkez Bankası tabii biliyorsunuz bir süredir e, saray tarafından yetkileri alınmış. Sarayın rızası olmadan hiçbir açıklama yapamayan bir anlayış. E, uzunca bir zamandır saray şunu söylüyor Recep Tayyip Erdoğan, e, faiz nedendir? E, enflasyon sonuçtur diyor. Yani faize yüklediği bir misyon var ve faizin ısrarla düşürülmesini istiyor. Ve bilgi aldıkları bir ekonomist de, e, ilahiyatçı bir ekonomist, o da tamamen faize haram gözüyle bakan biri. E, herhalde faizi sıfırlamaya kadar götürecekler. Dolayısıyla doları da kontrol edemiyorlar. Elde çünkü dolara müdahale edebilmeleri için Merkez Bankası'nın elinde rezerv olması lazım. Elinde döviz olması lazım. Elinde para olması lazım. Ama bu da yetmez. Güven duyması lazım ve Merkez Bankası'nın bağımsız olması lazım. Elinde araç bulunması lazım. Müdahale aracı bulması lazım. Tamam, Merkez Bankası'na doğrudan, özür dilerim, e, kurlara doğrudan müdahale edemeyebilir. Kalkıp ben bunu sabitledim diyemeyebilir ama varsa gücü döviz sürerek piyasaya oraya müdahale demektir. Sizin söylediğiniz ona karşılık gelmektedir. Paran varsa müdahale edersin, o piyasada onu durdurursun. Bu da olmadığına göre, ellerinde para olmadığına göre teslim olmuş durumdalar. Biz müdahale edemeyiz diyorlar. Hukuken de öyle bir şey yok. Müdahale edemez. Ama araç kullanır. Araç nedir? Var olan dövizdir. Araç nedir? Var olan güçtür. Fondur. Neyse, elinde ne varsa, elinde araç baraj kalmadı ki. yüz yirmi sekiz milyar dolar öyle gitti. Bütün bu ülkenin kaynaklarını aldılar, hatırlayın. üç sene önce iki bin on altıda varlık fonuna aktardılar. dört yüz beş yüz milyar T L parayı Ziraat Bankası, Milli Piyango, Tüpraş, Opet, Çaykur, aklınıza ne geliyorsa onlarca devletin halkına ait olan kurumu varlık fonuna aktardılar. Onlara karşılık fon oluşturdular. Onları iş dünyasına para olarak sattılar. O da yok. Yani şimdi düşünün, bir devleti düşünün. Bu devlet A K P iktidara geldiğinde bu devletin borcu gayri safi milli hasılasının yüzde yetmişi, yüzde yetmiş beşi. Bugün, bugün bu devletin borcu gayri safi milli hasılasının yüzde yüz ellisi, yani bir buçuk katı. Aslında devlet dediğimiz aygıt şu anda bir esnaf dükkanı olsaydı, bir şirket olsaydı iflas etmiş gitmişti. Yoktu, ortada bir şey yoktu. Şimdi Merkez Bankası özgür olmadığı için, elindeki araçları yerinde zamanında doğru kullanamadığı için Bugün piyasaya müdahale edebilecek gücü yok. Dolara doğrudan müdahale edemez ama parası olsaydı parayla müdahale edebilirdi. Yine fonlayabilirdi. Fonlayabilirdi hazineyle beraber ama bugün fonlayabileceği kurumu da yok. Yani bir teminatı da yok. Bir güvencesi de yok. Geriye sadece ve sadece faiz paradigması kalıyor. Faizi de beyefendi indirerek, bu da çok enteresan bir şey, doların artmasına neden oluyor. Peki dolar arttığında kim kazanıyor? Mesele burada bu. Yani faizleri ısrarla düşürüyor laf dinlemeyerek. Öbür taraftan da dövizin artmasına seyirci kalıyorsa buradan birileri kazanıyor Recai Bey. Muhtemeldir ki saray ve çevresi kazanıyor. Muhtemeldir ki beşli çete kazanıyor. Muhtemeldir ki padişahım sen çok yaşa diyenler kazanıyor. Yani bir avuç insan buradan ciddi paralar kazanıyorlar. Ve bunlar çok büyük paralar kazanıyorlar. Düşünün, sabah bir milyon dolar aldıysa şimdi o bir milyon yüz bin dolar oldu. bir milyon yüz bin dolar oldu. Böylesine acayip paraların kazanıldığı bir uygulama var. Ve burada da Merkez Bankası şu anda adeta teslim olmuş durumda. Sadece durumu seyrediyor. Bu kadar net.
Peki bu arada Çankaya Esat'ta mahalleli bağırıyor. A K P istifa sloganlarıyla sokağa çıktılar. E, polis ekipleri engellemeye çalışıyor. Yani içinde bulunduğumuz koşulda sadece tabii Ankara'da değil İstanbul'da da bu aynı şeyler yaşanıyor. Bu arada genel grev çağrıları da var. Yani genel grev olsun diyenler de var. Örneğin ben çok değer verdiğim ekonomistlerden e, Mustafa Sönmez'in bir e, paylaşımı var. Oradan da söyleyeyim yani açık açık ifade edeyim. Yani sadece muhalefet partilerine bırakılamaz diyor acil seçim diyor. Başta Türk İş, DİSK diyor, KESK Sendikası genel grev silahını kullanmalı diyor. E, meslek kuruluşları destek vermeli diyor. Bu buna ne söylemek istersiniz? Buyurun.
Ya şöyle, zaten bu üretim modeliyle ve bu kur hareketiyle birçok fabrika kapanacak. Zaten doğal bir grev süreci oluşacak gibi görünüyor. Kapatıyorlar yani bu gece birkaç firmanın biz e, ana şartelleri indirdiğini biliyoruz. Duyabildiklerimiz açısından. E, ve elbette sadece partilere bırakılacak bir durum değil. Gerçekten değil. Çünkü bu kriz, bundan önceki krizler genelde devletin ya da kamu bankalarının ya da hazinenin yani finans krizi olurdu. Bu kriz tamamen toplumun bütün kesimlerine yüklenilmiş bir kriz. Ve en çok da geçmişte olduğu gibi bu krizde halkın hiç suçu yokken bu kriz halka yüklenmiştir. Ve yüklenmeye de devam etmektedir. Dolayısıyla Mustafa Bey tabii çok e, gerçekten bu konuda iktisadi konusunda e, çok e, bilgili olan ve saygı duyduğum biridir. Önermeleri de yabana atılacak bir önerme de değildir elbette. Ama halkın ve hepimizin ama hepimizin artık söyleyeceği tek söz var. Hemen seçim. Çünkü şu anda tek ateşi dindirecek, Tek yeniden umut, yeniden yol açacak tek şey seçim. Yani toplum bir harekete geçti. Ben duracağını düşünmüyorum. Ama biraz önce söylediğim gibi iktidarın başında gerçekten bana göre milli güvenlik sorunu olan sorunlu, bana göre de psikolojik bir vaka olarak karşımızda duran bir yapı var. Bu yapının elindeki güçleri iyi görmek lazım. Vesayetini iyi görmek lazım. Vesayet aklını iyi görmek lazım. Neler yapıp neler yapmayacağını iyi analiz tahlil etmek lazım. Ama bilinmesi gereken şudur. Halk bir şeyi istiyorsa onun önünde hiçbir diktatör, hiçbir e, otoriter rejim, hiçbir yapı duramaz. Halk alır bir sel gibi onu tarihe gömer bundan önce yaptıkları gibi. O yüzden hepimize ama hepimize, halkın bütün kesimlerine artık sadece yüksek sesle seçim deme ihtiyacı var. Yüksek sesle seçim. Çünkü diğer olaylarda, özellikle lokal olaylarda, topluma dönük, toplumu provoke edecek olaylarda iktidarın bile yapabilme, iktidarın bile provoke etme olanağı olduğu için bu iktidara her konuda güvenmediğimiz gibi toplumsal barış, toplumsal olaylar olan duyarlılık açısından da güvenmiyoruz. Bunun birçok örneği var. Yakın tarihler açısında Haziran mücadelesi var. Yakın tarihler arasında, arasında on Ekim var. Hala Suruç var. Birçok olay, katliam bu iktidarın açıklamadığı, ortaya koymadığı ama bizce birçok kamu görevlisinin aslında içinde olduğu olaylardır. Bunları da göz önüne alarak erken seçimi çok yüksek sesle, tencereyle, tabakla, neyse fabrikadaki insanın fabrikadaki üretimi durdurmasıyla neyse herkes, işçi sendikaları elbette yürüyüşleriyle, yüksek sesleriyle bu insanlar karnını doyuracak, gelire ihtiyaçları var. Ama her gün gelirleri eriyip her gün sofralarındaki ekmek azalırsa açlığı hiçbir şeyle kapatamazsınız. Açlığı hiçbir şeyle örtemezsiniz. Açlığın hiçbir şekilde hesabını veremezsiniz. O yüzden her kurum, her toplum, her yapı kendi bulunduğu noktada annesinin ak sütü gibidir toplumsal muhalefeti yapmak. Bunun elbette çeşitli yolları var. Sosyal medya var, yürüyüş var, grev var. Her türlü gösteri hak ve hakları var. Elbette e, bir çatışma, bir tartışma, bir e, kuvvet kullanmama ve kamuya zarar vermeme yolu ile demokratik biçimde.